Ezelle geçinemiyordun. Bak ona da iyice Öyle oldu. Ya yani senin de arkadaşın iyi biraz. O yüzden. Ha evet tabii arkadaşım. Ama bakma ben de o kadar çok şey bilmiyorum ha onun hakkında. Kim kimin hakkında bir şey biliyor ki Cengiz abi? <laughs> Alo ortak. Ben ofisteyim. Sen neredesin? Yok yok acele etme. Ben de Mert'le laflıyordum. Ha öyle mi? Ne konuşuyordunuz? Hiç. Meğer ne kadar vefalı bir adammışsın sen. Melih'e tezi bir baygınlık geçirdik kollarında. Sen onların evden çıkmaz oldun. Yok canım abartmış biraz. Dur neyse geliyorum ben. Bu Cengiz bela alacak başımıza. Mert'le de yalnız bırakamam şimdi onu. Her şey bir anda mı olur ya? Sen öbür arabayı al, eşanı peşine düş Kamil. Ben Cengiz'i bir atayım sırtımdan. Çözüme en yaklaştığın yerde, aynı anda... ...hepsi birden hücum ederler üstüne. Ali'yi Teyfi'ye bırak. Cık. Ama boş bırakma. Dayı ortaya çıkmazsa ne saklıyorsa öğreneceğiz ondan. Dayıyla ilgili bir şey bulursan sana dönerim. Ezel. Yapacağız. Hepsine yetişeceğiz. Yetişmek zorundayız. Hadi. Bulmacanın sonuna geldiğinde tek bir soru çıkmaz karşına. Tüm sorular aynı anda sararlar etrafını. Bulmacayı sonunda bitireceksen eğer öyle bir cevap bulmalısın ki tüm soruları cevaplasın. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Ha tamam buldum. Bu akşam 21:30. Tek gidiş yapıyorum. Evet lütfen. Bir çocuk, iki kişi değil mi? Evet. Basıyorum. Keşke bir ara ben de kaçabilsem. Bu mevsimde cennet gibidir orası. Üç kişi. Üç kişi olsun, bir kişilik daha bilet alalım. Tabi efendim. Madem cennete gidiyorum, bütün sevdiklerimi de yanıma alayım. Hadi biz vitamin halini biliyoruz neredeyse. De. Sen nereden sardın bu herife? Sen bu kadar tuttuğuna göre vardır bir bildiğin dedim. Evdekileri nasıl ayarladın? Onu görecektim valla abi. Bir saat konuştu annemle. Kıyameti koparacak diyordum ama tım valla. Çıktı tamam dedi. Babam zaten dünden çeşni. Bayılıyor ikinize de. Bayılır tabi. Baksana. Kim bayılmaz bu adama? <laughs> Hadi şu otel işine bakalım mı biraz? Mert sen de sana verdiğim dosyayla işini bir toparla artık. Ya ben hiç çalışma babamda değilim ortak. Ben diyorum bir mahalleye gideyim şimdi. Bir de Melia teyzeyle ben konuşayım. Bakalım ben yokken neler olmuş. İyi çıkalım o zaman. Sen nereye? Ee, beni de kendine benzettin ortak. Kim çalışacak şimdi? Ha bir saniye. Kamil. Vardın mı? Vardım. Benim burada biraz daha işim var. Cengiz Yakan'dan düşmüyor değil mi? Aynen öyle. Nerede şimdi? Senin yanında. İstedim. Çok istedim. Ama yapamadım. Yetemedim. Senin beni gördüğün gibi biri olmak istedim. Kim o kadar iyi olabilir ki? Bana bakıp nasıl gördün o kızı? Senden başka kimse görmüyor o kızı. O kız sevilmeyi hak ediyor. O kız affedilmeyi de hak ediyor. O kız O kız seni çok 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 seviyor Ömer. Seni bu hayattaki her şeyden çok seviyor. Ama ben hak etmiyorum. Ben seni sevmeyi hak etmiyorum. Ben seni bir yere sakladım. Sonra da sanki sakladığım yeri unuttum. Sonra bir baktım gitmişti. Şimdi de ben gidiyorum sevgilim. Elveda. Ne yaptın bana Ömer? İstemiyorum seni. Gitmek istiyorum. Bırak beni. Bırak ya da al. Buradan çık ve al beni. Ömer. Ömer. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Bırak beni. Al beni. Bırak gideyim.